Diğer hiçbir üniversiteye benzemeyen yeni bir üniversite ekosistemi kurmaya çalışıyoruz. Burada yeni bir değişik, değişik derken inovatif, yenilikçi, girişimci, girişimciler yetiştiren yepyeni bir üniversite kurmaya çalışıyoruz. Kep atma töreninde başarı belgelerini vermiştik. Birçok üniversitenin yapamadığını biz şu anda bugün yapmış oluyoruz. Çünkü dün finaller ve bütünlemeler bitmiş oldu. Dün her şey bitmiş oldu ve biz bugün hak eden tüm yükümlülüklerini yerine getirmiş öğrencilerimize diplomalarını, gerçek diplomalarını bastık ve şimdi sizlere tevdi edeceğiz. Aynı anda iki üniversite kurmaya çalışıyoruz. Bu yavaş yavaş da anlaşılmaya başlandı. Burada ilk kez, hatta dünyada ilk kez diyelim, dual ikili bir üniversite oluşturulmaya çalışılıyor. Biz İskenderun Teknik Üniversitesi'yiz. Somut üniversite yükseköğretim ekosistemi içerisinde bu isimle tanınıyoruz ve bu bizim resmi ismimiz. Makine mühendisliği bölümünde okuyan ve mezun olan öğrencimiz makine mühendisi oluyor. Turizm Yüksekokulu'nda okuyan öğrencimiz turizmci oluyor vesaire. Hangi bölümde okurlarsa okusunlar. Ama bizim ikinci bir üniversitemiz daha var. Her öğrencimiz Teknoversite adlı bir ikinci üniversitede okuyor. Yani çift. Birazdan onların diplomalarını, sertifikalarını da vereceğiz.
Sizin fedakarlıklarınızla bu mezuniyeti aşamaya kadar geldiler. Sanıyorum ki bu üniversitenin de bir özelliği, 6 aydır bu ilde görev yapıyorum. 3-4 defa bu üniversitede etkinliğe katıldım. Başta rektörümüz olmak üzere akademik kadro gerçekten yeni bir üniversite olmasına rağmen büyük mesafeler kat ettiler ve şu dikkatimi çekti, hep heyecanlı, sanki ilk günün heyecanı gibi, yeni bir asistanın heyecanı gibi hocamızda ve diğer akademik personelde bu heyecan var. Ve birlikte kelimesini çok kullanıyorlar. Yeni bir genç bir anne babanın ilk evladıyla nasıl birlikte büyüyorsa bu üniversitede birlikte öğrencisiyle, akademisyeniyle, idari personeliyle ve sevindirici olan şu, ben 3 etkinliğe de katıldım. Gerek İskenderun yerel idarecileri, ticaret, sivil toplum örgütleri her türlü etkinliğe mutlaka katıldılar. Demek ki burada güzel bir bütünlük sağlanmış. Hep birlikte İskenderun'a faydalı bir yola çıktıklarının göstergesi bu.
Elektrik Elektronik Mühendisliği öğrencisi Abdullah Furkan Ceylan, Cengiz Başar, Tolga Sezeri.
Konuşmama Ulu Önder Atatürk'ün bir sözüyle başlamak istiyorum. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar. Bundan 4 yıl önce başlayan üniversite hayatım boyunca hiç yılmadan çalışarak bugün üniversite yaşantımı en güzel şekilde sonlandırmaktayım. Üniversitenin ikinci yılında İskenderun Teknik Üniversitesi olduk ve birçok değişiklikler oldu. Öncelikle kısa süre içerisinde Teknoversite, Teknoloji Transfer Ofisi, Teknopark, Anayurt Güvenliği ve İş Dünyasına Entegrasyon dersi kavramları gibi kavramları bize tanıtan Sayın Rektör Hocamıza teşekkürlerimi sunuyorum.
Başkanım buradayız.
Böyle bakalım. Hocam böyle bakalım. Hocam bu tarafa. Böyle bakalım.